Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Teşekkür ederim, ben deyim. Nasıl gidiyor çalışmalar? Videolarınızı sürekli hızlandırarak izliyoruz hocam. Harika. Arkadaşlar biliyoruz ki artık mevzuat bol ezber gerektiren, bol tekrar gerektiren bir ders olduğu için bunları dinleyerek ezberleyeceğiz. Videolarımızı biriktirmeden belli aralıklarla düzenli bir şekilde süreci tamamlarsanız çok güzel sonuçlar alacağınızı düşünüyorum ve sizleri akademiye uğurlayacağız inşallah. Arkadaşlar bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda devletin üç temel organı var demiştik. Bunlar neydi? Yasama, yürütme ve yargı. Yasamada kim vardı? Türkiye Büyük Millet Meclisi. Yürütmede Cumhurbaşkanı, yargıyla da başlıyoruz arkadaşlar. Mesajları kapatıyorum. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre yargı yetkisi Türk milleti adına bağımsız ve tarafsız mahkemelere verilmiştir. Hakimler görevlerinde bağımsızdır. Anayasa ve kanuna uygun olarak vicdani kanaatlerine göre karar verirler. Hiçbir kurum ve e, kişi hakimlere talimat veremez, genelge gönderemez ve tavsiyede de bulunamaz. Görülmekte olan bir davayla ilgili mecliste görüşme yapılamaz. Yasama ve yürütme yargı kararlarına uymak zorundadır. Yargı kararlarının uygulanmasında da gecikme söz konusu olamaz arkadaşlar. Hakimlik teminatı nedir? Hakimler ve savcılar adli ve idari hakim ve savcıları olarak görev yaparlar. Hakimler mahkemelerin bağımsızlığı ve hakimlik teminatı esaslarına göre görev yaparlar arkadaşlar. Hakim ve savcıların nitelikleri, atanmaları, hakları ve ödevleri, aylık ödenekleri, meslekten çıkarma, gerektirecek suçluluk halleri, özlük işlemleri, mahkemelerin bağımsızlığı ve hakimlik teminatı esaslarına göre de kanunla düzenleniyor. Hakim ve savcılar görevden alınamaz. Kendileri istemedikçe altmış beş yaştan önce emekli edilemez. Mali teminatlardan yoksun bırakılamaz, idari görevlere atanamazlar. Bir mahkemenin kanunla kaldırılmasında aylık ödenek ve özlük haklarından mahrum bırakılamaz. İdari yönden de Adalet Bakanlığı'na bağlıdır. İdari yönden Adalet Bakanlığı'na bağlıdır.
Duruşmaların açık ve kararların gerekçeli olması. Mahkemelerde duruşmalar herkese açıktır. Duruşmaların bir kısmının veya tamamının kapalı yapılmasına genel ahlakın veya kamu güvenliğinin kesin olarak gerekli kıldığı hallerde karar verilir arkadaşlar. Küçüklerin yargılanması hakkında kanunla özel hükümler konulabilir. Bütün mahkemelerin her türlü kararları gerekçeli olarak yazılmak zorundadır. Mahkemelerin kuruluşu, görev ve yetkileri, işleyişi ve yargılama usulleri de kanunla düzenlenir. Disiplin mahkemeleri dışında askeri mahkemeler kurulamaz, savaş halinde kurulabilir. Asker kişilerin görevleriyle ilgili işledikleri suçlarda ait davalara bakmak için askeri mahkemeler kurulur diyoruz arkadaşlar. Yargı yolu kapalı işlemler nelerdir? Cumhurbaşkanının resen yaptıkları, yani doğrudan yaptıklarına karşı yargı yolu kapalıdır arkadaşlar. Y S K kararları, H S K'nın işten çıkarma hariç tüm kararları yargı yoluna kapalıdır. Yüksek Askeri Şura'nın terfi ve emekli ayırma kararları, kamu görevlileri hakem kurulu kararları, parlamento kararları, Cumhurbaşkanlığı OHAL kararnamesi, milletler arası antlaşmalar, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin disiplin kararları ve inkılap kanunları, Beynelmilel erkanın kabulü, kılık kıyafet kanunu, burası çok önemli. Medeni kanun, şapka kanunu, soyadı kanunu, yeni Türk harfleri, tevhid-i tedrisat, tekke ve zaviyeler, inkılap kanunlarına karşı yargı yolu kapalıdır diyoruz arkadaşlar. Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, Danıştay, Uyuşmazlık Mahkemesi, Sayıştay, Hakimler ve Savcılar Kurulu, Yüksek Seçim Kurulu anayasada düzenlenen yargı kuruluşlarıdır diyoruz. Arkadaşlar yüksek mahkemeler nelerdir? Burada hemen bir kodlamamız var. Kodlamamız nedir? Dayo, Danıştay, Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, Uyuşmazlık Mahkemesi. Yüksek mahkemelerdir. Hakimler ve Savcılar Kurulu, Yüksek Seçim Kurulu, Sayıştay Yüksek Mahkeme değildir. Ö S Y M'nin çok çok sorduğu bir bölümdür. Bu konulara çok güzel hakim olmamız gerekiyor arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi yüksek mahkemelerdir ya da değildir şeklinde bir soruyla karşılaştığımızda arkadaşım üşenmiyoruz. Hemen gidip dayu yazıyoruz. Nedir bu? Tekrar edelim. Bol tekrarla öğreneceğiz arkadaşlar. Danıştay, Anayasa Mahkemesi, Yargıtay ve Uyuşmazlık Mahkemesi yüksek mahkemelerdir. H S K, Y S K ve Sayıştay yüksek mahkeme değildir.
Anayasa Mahkemesi ilk kez bin dokuz yüz altmış bir Anayasası ile birlikte kurulmuştur. Anayasa Mahkemesi on beş üyeden oluşur. üç üyesini Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden, on iki üyesini de Cumhurbaşkanı seçer diyoruz arkadaşlar. üç üyesini Türkiye Büyük Millet Meclisi seçiyor, on iki üyesini de Cumhurbaşkanı seçiyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi seçtiği üyeler üç üyeyi Sayıştay'dan seçer, bir üyeyi de baro başkanlarından serbest avukatlar arasından gösterilecek üç aday içerisinden yapılacak gizli oyla seçilir. Cumhurbaşkanı üç üyeyi Yargıtay'dan seçer, iki üyeyi Danıştay'dan seçer. üç üye Yükseköğretim Kurulu'nun kendi üyesi olmayan Yükseköğretim Kurumlarının hukuk, iktisat ve sosyal bilimler dallarında görev yapan öğretim üyelerinden üçer aday içerisinden seçer. dört üye de üst kademe yöneticileri, serbest avukatlar, birinci sınıf hakim ve savcılardan en az beş yıllık raportörlük yapmış Anayasa Mahkemesi raportörlerinden doğrudan seçer arkadaşlar. Anayasa Mahkemesi'ne üye seçilebilmek için aranan koşullar nelerdir? kırk beş yaşını doldurmuş olma şartı vardır arkadaşlar. Yükseköğretim kurumları öğretim üyelerinin prof ve doçent unvanı kazanmış olması gerekir. Avukatların en az yirmi yıl fiilen çalışmış olması, üst kademe yöneticilerin yüksek öğretim görmüş ve en az yirmi yıl çalışmış olması, birinci sınıf hakim ve savcıların adaylık dahil en az yirmi yıl kamu hizmetinde bulunması gerekiyor. Anayasa Mahkemesi raportörlerinin en az beş yılda meslekte yer alması gerekiyor. Görev süreleri, Anayasa Mahkemesi üyelerinin görev süresi arkadaşlar on iki yıldır. Görev süresi dolanlar tekrar seçilemiyorlar. Anayasa Mahkemesi'nin başkan ve başkan vekilinin dört yıllığına seçilir. Görev süresi bitenler de yeniden seçilebiliyor. Burayı bir kez daha tekrar edelim. Üyelerin görev süresi on iki yıldır. Görev süresi dolanlar yeniden seçilemiyor. Başkan ve başkan vekili dört yıllığına seçilir. Görev süresi bitenler de yeniden seçilebiliyor. Üyeleri altmış beş yaşını doldurması halinde de emekliye ayrılıyorlar. Çalışma ve yargılama usulü kendi iç tüzüğüne göre çalışır arkadaşlar. Bir genel kurul ve iki daireden oluşur. Daireler bireysel başvurulara bakar. Bireysel başvuruda bulunabilmek için tüm iç hukuk yollarının tüketilmesi gerekir arkadaşlar. Genel kurul siyasi parti kapatma davalarına bakar. Bu e, kaç oranındaydı arkadaşlar? iki bölü üç çoğunlukla, yani dört yüz milletvekiliyle siyasi parti kapatma davalarına bakıyorduk. Bunları hatırlıyoruz değil mi?
Anayasa değişikliği iki bölü üç oranında davalara bakar. İtiraz davalarını ve Yüce Divan'a bakma davalarında görüşür diyoruz. Anayasa Mahkemesi'nin görevleri nelerdir? Çok önemli konular arkadaşlar. Bunların hepsini tek tek bilmek zorundayız. Kanunların, Cumhurbaşkanlığı kararnamelerin ve Türkiye Büyük Millet Meclisi iç tüzüğünün anayasaya şekil ve esas bakımından uygunluğunu denetler arkadaşlar. Şekil ve esas bakımından uygunluğunu denetler. Anayasa değişikliklerine ilişkin kanunları ise sadece şekil bakımından inceler. Buraya dikkat. Kanunların, Cumhurbaşkanlığı kararnameleri ve Türkiye Büyük Millet İç Tüzüğü'nün anayasaya şekil ve esas bakımından uygunluğunu denetler. Anayasa değişikliğine ilişkin kanunları da sadece şekil bakımından inceler ve denetler. Anayasada güvence altına alınmış temel hak ve özgürlüklerden, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi kapsamında herhangi birinin kamu gücü tarafından ihlal edildiği iddiasıyla da yapılan bireysel başvurularda inceler ve karara bağlar arkadaşlar. Bireysel başvuruları inceler ve karara bağlar. Bazı kişileri Yüce Divan sıfatıyla yargılamak, Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanı'nı seçmek, siyasi partilerin kapatma davasına bakmak, kapatma kararını vermek, hazine yardımından mahrum bırakma cezası vermek ve partilerin mali denetimini yapma görevleri vardır. Partisinin temeli kapatılmasına söz ve eylemleriyle neden olan siyasi parti üyelerine siyasi yasaklama cezası da verir arkadaşlar. Siyasi yasaklama cezası vermek, milletvekillerinin dokunulmazlığının kaldırılması, milletvekilliğinin düşürülmesine karşı yapılan itirazları incelemek ve karara bağlamak görevleridir diyoruz arkadaşlar. Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuruda bulunabilmek için ne olması gerekiyordu arkadaşlar? Öncelikle olağan kanun yollarının tüketilme şartı aranıyordu. Anayasa Mahkemesi Yüce Divan'da yargılanabilecek kişiler kimlerdir? Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı yardımcıları, bakanlar, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı arkadaşlar Anayasa Mahkemesi'nde Yüce Divan'da yargılanır. Genelkurmay Başkanı, Kara, Deniz ve Hava Kuvvetleri Komutanı, yargı mensuplarından Anayasa Mahkemesi Başkan ve üyeleri, Yargıtay Başkan ve üyeleri, Danıştay Başkan ve üyeleri, Cumhuriyet Başsavcısı, Cumhuriyet Başsavcısı Vekilini, Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu, Başkan ve üyelerini, Sayıştay Başkan ve üyeleri Yüce Divan'da yargılanan kişilerdir arkadaşlar. Anayasaya uygunluk denetimi. Anayasa Mahkemesi arkadaşlar anayasa değişiklikleri, kanunları, Cumhurbaşkanlığı kararnamelerini Türkiye Büyük Millet Meclisi iç tüzüğünü denetleyebilir. Anayasa değişikliğini sadece şekil bakımından denetliyordu arkadaşlar. Hatırlayalım bunları. Kanunları, Cumhurbaşkanlığı kararnamelerini, Türkiye Büyük Millet Meclisi iç tüzüğünü de şekil ve esas bakımından denetler demiştik. Soyut norm denetimi nedir? Diğer bir adı da iptal davasıdır arkadaşlar. Soyut norm denetimi Cumhurbaşkanı ve milletvekillerinin Anayasa Mahkemesi'ne başvurmalarıdır. Anayasa Mahkemesi'ne iptal davalarını kimler açabilir arkadaşlar? Cumhurbaşkanı açar. Türkiye Büyük Millet Meclisi üye tam sayısının en az bir bölü beşi açar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde en fazla üyeye sahip iki siyasi parti grubu Anayasa Mahkemesi'ne iptal davası açabilir arkadaşlar. Burayı bir kez daha tekrar edelim. Çok önemli bilgiler. Cumhurbaşkanı, Türkiye Büyük Millet Meclisi üye tam sayısının en az bir bölü beşi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde en fazla üyeye sahip iki siyasi parti grubu Anayasa Mahkemesi'ne iptal davası açar. Somut norm denetimi nedir? Diğer adı da itiraz davasıdır. Bir mahkemede görülmekte olan davanın karara bağlanmasında o davada kullanılacak hukuk normunun anayasaya uygun olup olmamasına bağlı olması halinde yapılan denetimdir arkadaşlar. Anayasa hukukuna bağlı olması gerekiyor. Anayasa Mahkemesi işin kendisine gelişinden başlamak üzere beş ay içerisinde kararını vermesi gerekir. Bu süre içinde Anayasa Mahkemesi tarafından karar verilmediyse mahkeme dava yürürlükteki kanun hükümlerine göre de sonuçlandırmak zorundadır. Anayasa Mahkemesi'nin denetimine tabi olan işlemler nelerdir? Burası çok önemli bilgi. Bunların hepsini bilmek zorundayız arkadaşlar.
Kanunlar, OHAL ve savaş durumu olmadan çıkartılan Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, anayasa değişikliği, Türkiye Büyük Millet Meclisi iç tüzüğü, Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeliğinin düşmesi, yasama dokunulmazlığının kaldırılması Anayasa Mahkemesi'nin denetimine tabidir. Anayasa Mahkemesi'nin denetimine tabi olmayan işler nelerdir? OHAL sürecinde çıkarılan Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, milletler arası antlaşmalar, savaş hallerinde çıkarılan Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ve parlamento kararları denetime tabi olmayan işlemlerdir arkadaşlar. Parlamento kararlarında üç istisna vardı. Bunları hatırlayalım lütfen. Nelerdi bunlar arkadaşlar? Hep beraber bir tekrar edelim. Türkiye Büyük Millet Meclisi iç tüzüğü, Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeliğinin düşmesi, yasama dokunulmazlığının kaldırılması istisna demiştik. Danıştay İdare. Danıştay, idari mahkemelerce verilen karar ve hükümlerin son inceleme mercisidir arkadaşlar. İdare, idari bu şekilde kodlayabilirsiniz. İdari mahkeme dediğimizde Danıştay aklımıza gelsin arkadaşlar. Danıştay belli davalarda ilk derece mahkemesi olarak da görev yapar. Üye ve başkan seçimi, Danıştay üyelerinin dörtte üçü Hakimler ve Savcılar Kurulu tarafından, dörtte biri de Cumhurbaşkanı tarafından seçiliyor. Danıştay Başkanı, başkan vekilleri, başsavcı ve daire başkanları Danıştay üyelerinden, Danıştay üyeleri tarafından da gizli oyla dört yıl için seçilirler. Süresi bitenler de yeniden seçilebiliyor. Görevleri idari demiştik arkadaşlar. İdari davaları görmek, idareden aklımıza getirebiliriz. Şöyle de kodlayalım. İdari davalara görmek, kamu kurumları arasındaki idari uyuşmazlıkları çözmek, Cumhurbaşkanı ve bakanlarca çıkarılmış yönetmelikleri incelemek Danıştay'ın görevidir. Kamu hizmetleriyle ilgili imtiyaz şartlaşma ve sözleşmeleri hakkında iki ay içinde de düşüncesini bildirmek görevidir. İdari yargıdaki mahkemeleri nelerdir? Danıştay, İdare Mahkemesi, Vergi Mahkemesi, Bölge İdare Mahkemesi diyoruz arkadaşlar. İdari yargıdaki mahkemeleri İdare Mahkemesi, Vergi Mahkemesi ve Bölge İdare Mahkemesi'dir.
Yargıtay adli arkadaşlar. Yargıtay adli mahkemelerce verilen karar ve hükümlerin son inceleme mercisidir. Adli, Yargıtay adli. Yargıtay belli davalarda ilk ve son derece mahkemesi olarak bakar. Üye ve başkan seçimi Yargıtay üyelerinin tamamı hakimler ve savcılar kurulunca üye tam sayısının salt çoğunluğuyla ve gizli oyla seçilir arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken Cumhurbaşkanı üye seçmiyor arkadaşlar burada. Kim seçiyor Yargıtay üyelerinin tamamını? Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu tarafından salt çoğunlukla seçiliyor. Yargıtay Başkanı, Başkan Vekilleri ve Daire Başkanları Yargıtay üyelerinden yine Yargıtay üyeleri tarafından da gizli oyla dört yıllığına seçiliyor. Görev süresi bitenler de yeniden seçilebiliyor. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ve Cumhuriyet Başsavcısı Vekili Yargıtay Genel Kurulu'nun kendi üyeleri arasından Cumhurbaşkanı tarafından seçilir arkadaşlar. dört yıllığına seçilir. E K Y S sınavında soruldu arkadaşlar iki Mart sınavında. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı kim tarafından seçilir? Cumhurbaşkanı tarafından seçilir. Süresi bitenler yeniden seçilebiliyor. Yargıtay'ın alt mahkemeleri nelerdir? Sulh ceza, ağır ceza, asli ceza vardır arkadaşlar. Hukuk yargısında sulh hukuk, asliye hukuk, kamulaştırma bedeline itirazlar vardır asliye hukukta. Gayiplik, kazayı rüşt davaları vardır ve Asliye Ticaret Mahkemesi diyoruz. Uyuşmazlık Mahkemesi arkadaşlar adli ve idari, burası çok önemli. Uyuşmazlık Mahkemesi'ne Ö S Y M çok sever. Adli ve idari yargı mercileri arasındaki görev ve hüküm uyuşmazlıklarını kesin olarak çözümleme yetkisi kimdedir? Uyuşmazlık Mahkemesi'ndedir. Başkan ve üye seçiminde Uyuşmazlık Mahkemesi bir başkanla on iki asıl on iki yedekten oluşur arkadaşlar. Üyeleri de Yargıtay ve Danıştay tarafından seçilir. Başkanı Anayasa Mahkemesi üyelerinden yine Anayasa Mahkemesi tarafından da dört yıllığına seçilir. Diğer mahkemelerle Anayasa Mahkemesi arasında görev ve hükümlük uyuşmazlıklarında Anayasa Mahkemesi'nin kararları esas alınır arkadaşlar. Sayıştay'la Danıştay arasında görev ve hüküm uyuşmazlıklarındaysa Danıştay'ın kararı esas alınır. Burası önemlidir. Diğer mahkemelerle Anayasa Mahkemesi arasında bir uyuşmazlık varsa Anayasa Mahkemesi'nin kararları esas alınıyor. Sayıştay'la Danıştay arasında bir uyuşmazlık varsa Danıştay'ın kararları esas alınır.
Sayıştay, saydan kodlayalım arkadaşlar. Sayıştay, say, para, say, mali. Bu şekilde kodlayabilirsiniz. Merkezi yönetim bütçesindeki kapsamındaki kamu idareleri ile sosyal güvenlik kurumlarının bütün gelir giderleri ile mallarına Türkiye Büyük Millet Meclisi adına denetler, sorumluluklarını, e, sorumluların hesap ve işlemlerinde kesin hükme bağlar. Kimin adına denetliyor? Türkiye Büyük Millet Meclisi adına. Mahalli idarelerin hesap ve işlemlerinin denetimi ve kesin hükme bağlanması Sayıştay tarafından yapılır. Mali ile ilgili bir şey olduğunda arkadaşlar Sayıştay aklımıza gelsin. Sayıştay'ın kararlarına karşı idari yargı yoluna başvurulamaz. Kararları kesindir. Üye ve başkan seçimi. Sayıştay Başkanı ve üyelerinin tamamı Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından seçilir. Sayıştay Başkan ve üyeleri azlolunamaz. Kendileri istemedikçe altmış beş yaşından önce de emekliye ayrılamazlar. Sayıştay yüksek mahkeme değildir arkadaşlar. Sayıştay üyeleri Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından seçilir. Önemli olduğu için buraları tekrarlıyorum. Danıştay ve Sayıştay uyuşmazlığında Danıştay'ın kararları esas alınır. Siyasi partilerin mali denetimini Sayıştay yapmaz, Anayasa Mahkemesi yapar. Bu süreçte de Anayasa Mahkemesi kimden yardım istiyordu? Sayıştay'dan yardım istiyordu. Sayıştay sadece yardım ediyordu arkadaşlar. Bunlar çok güzel soru adayıdır bu bilgiler. Buraları özellikle tekrar ettim. Hakimler ve Savcılar Kurulu, Adalet Bakanı ve Adalet Bakanı Yardımcısı tabi üyesidir arkadaşlar. H S K on üç üyeden oluşur. Bu üyeler Adalet Bakanı bir üye, Adalet Bakanı Yardımcısı bir üye, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu tarafından yedi üye ve Cumhurbaşkanı tarafından da dört üye seçilir arkadaşlar. Toplamda on üç üyesi vardır. H S K bir genel kurul ve iki daireden oluşur. Üyelerinin görev süresi dört yıldır. Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun görev süresi dolmadan otuz gün önce üyelik seçimine gidilir. Yargı organı olmamasına karşın anayasanın yargı bölümünde düzenlenir. Kararları idari karar niteliğindedir. Meslekten çıkarma kararları hariç de diğer kararlarına karşı yargı yolu kapalıdır.
Ve genel kurula bağlı genel sekreterlik makamı da vardır arkadaşlar. Görev ve yetkileri nelerdir? Adli ve idari yargının hakim ve savcılarını mesleğe kabul eder. Tayin ve nakil işlemlerine bakar. Meslekte kalmaları uygun olmayanlar için disiplin cezası verir. Gerekli görürse meslekten çıkarma, Adalet Bakanlığı'nın bir mahkemenin kaldırılması veya yargı çevresinin değiştirilmesi konusundaki teklifini karara bağlar. Kim teklif ediyor? Adalet Bakanlığı teklif ediyor. Teklifi de karara bağlayan kimdir arkadaşlar? H S K'dır. Danıştay üyelerini üç bölü dört oranında üye seçer, Yargıtay üyelerinin de tamamını seçer diyoruz arkadaşlar. Bu bilgilerin hepsini derledim, topladım. Sizler için özellikle bir bütün halinde sunuyorum ki ben kesinlikle buradan bir soru bekliyorum. Biz bunları tek tek öğrendik. Şu anda hepsini bir bütün halde görerek de konu pekiştirmesi yaparak dersimizi sonlandıracağız. Anayasa Mahkemesi'nin üyelerini kim seçer? üç üye Türkiye Büyük Millet Meclisi, on iki üyesini Cumhurbaşkanı seçer. Başkanını kim seçer? Kendileri tarafından seçilir. Yargıtay üyelerini H S K seçer. Başkanını kendileri seçer. Danıştay bir bölü dört üyesini Cumhurbaşkanı, üç bölü dört üyeyi H S K tarafından seçilir. Başkan da kendileri seçer diyoruz. Uyuşmazlık Mahkemesi Yargıtay ve Danıştay seçer üyelerini, Başkanla Anayasa Mahkemesi seçer. Sayıştay üyeleri Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından seçilir. Başkanla Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından seçilir. Y S K üyeleri altısı Yargıtay'dan, beşi Danıştay'dan seçilir. Başkanı da kendileri seçer. H S K Cumhurbaşkanı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından üyeleri seçilir. Başkanı da Adalet Başkanı'dır diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar konu anlatımının sonuna geldik. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nı bitirmiş bulunuyoruz. Arkadaşlar nasıldı konu anlatımı, nasıl geçti? Net, güzeldi hocam. Teşekkür ederiz hocam kodlamalarınız için, tablolar için. Rica ederim arkadaşlar. Önemli olan burada hep birlikte hedefimize ulaşmak. Sizler keyifli bulduysanız, ben benim için zaten keyifli bir ders, çok severek anlatıyorum. Sizlerin de seveceğini ilk derste de söylemiştim. Buna da çok memnun oluyorum.
Arkadaşlar konu anlatımı dersimiz bitti bugün itibariyle. iki yüz yirmi iki sayılı kanun, bin yedi yüz otuz dokuz sayılı kanun, yedi bin beş yüz yirmi sekiz sayılı kanun, bin dokuz yüz seksen iki Anayasası konu anlatımı bitti. Sizlere önerilerim olacak. İlk derste de söylemiştim. Buradaki amacımız tamam mevzuat yapmak. Asıl hedefimiz neydi? Mevzuat yapmak değil, mevzuatı full yapmaktı. Güzel bir süreç geçirdik sizlerle de. Sizlere önerim, burada hızlı hızlı konuyu bitirmek değil, eksik gördüğünüz yerlere videoları hızlandırarak tekrar izlemeniz ve konu tekrarlarını sık sık yapmanız, videoyu hızlandırarak izleyin arkadaşlar. Sindire sindire özümseyerek konular bittikten sonra da soru çözümüne geçeceksiniz. Sizlere şöyle bir sürprizim var. Bunları yaptıktan sonra Instagram sayfamda sizlere duyurularda bulunacağım ve sürekli soru paylaşımlarında da bulunacağım arkadaşlar. Soru çözümü kampı yapacağız ve denemeler yapacağız bol bol. Buradaki amacımız nedir? Konular bitti, konuları özümsedik, full'e doğru bir yolculuk yapıyoruz. İnşallah akademiye de full yaparak gireceğiz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.